Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün Minecraft Sky Wars oynuyoruz. Ee, yanımda kimse yok ve canım sıkıldı, ben de Sky Wars çekeyim dedim. Ve tam karşıda bir tane adam var. Mı acaba? Bu arada e, bu benim kanalımdaki ilk Sky Wars videosu galiba. Ahmetcan çekiyordu, ben de çekeyim dedim. Ee, canım sıkıldı, Sky Wars çekeyim dedim. Güzel yani oyun. Evet, o salak bana doğru geliyor. O salağı ben şöyle... Lan. Lan makro basma lan. Şunu öldürürsek. Ha, düştü. Tamam. Rahatız şu anda. Şu anda rahatız. Ee, şu of, güzel eşyalarla çıktı. Şöyle setimizi bir giyelim ilk. Şunları bir giy abi. Heh. Tamam. Tahta kılıcı eline al. Ya, o kadar fakiriz ki tahta kılıcımız var elimizde. Arkadaşlar elimden gel, gel, gelin gel geldiği kadar kazanmaya çalışacağım ki inşallah kazanabilirim. Bir dakika, benim kaskım ne? Zincir, tamam. Bana bize göğüslük lazım o zaman. Güzel. Bir dakika abi, şu chest'te bir şey var mı? Şunun gibi. Ha. Tamam. Şimdi ben direkt şöyle ortaya yol yapayım. Elimden geldiğince kazanmaya çalışacağım arkadaşlar. Skywars'ta genelde lag oluyor. Şu anda hiç lag yok. Abi çok iyi, şu anda hiç lag yok. Şöyle ben çok açık bunları yiyeyim de. Abi neden blok koyamıyorum ben? Aha bir tane salak aşağı düştü. Oo çok iyi çok iyi. Tamam. Ortaya geldik. Aha bir tane daha geldi. İkisi de geldi. Tamam, ben buna kapışırım. İnşallah hack değildir. Ki hack gibi.
Aha makro bastım. Daha çok böyle Skywars videosu istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Ah, bunu öldürmek istiyorum. Bunu öldüremezsem video çıkmayacak. Gel lan buraya. Kapışıyoruz herifle. Gel buraya lan. Gel, gel lan buraya. Dur ben şöyle bir taktik yapayım. Bana doğru geliyor. Ha orada da bir tane İsme bak ya. Bu beni burada keser mi? Kestim herifi. Full zincirim. Kılıcım da var, çok iyi. Gel lan buraya. İsmine bak herifin ya. İnşallah bu hack değildir. Ki hack olamaz büyük ihtimalle. Oğlum ne yapıyorsun orada sen, aşağı in lan. Ya bu salak burada ne yapıyor? Ha o chest'e gitmeye çalışıyor. Ha. Oğlum gel lan buraya. Videonun süresi uzuyor, gel buraya. <coughs> Aşağı atla. Atla lan aşağı. Aşağı atla lan. Kaç kişi kalmışız? Bir iki, ikimiz kalmışız. Lan videonun süresi uzuyor, aşağı atla. Türk müsün diyor. Evet. Ne diyor? Aşağı atla öldüreyim. Video.
Video mu? Evet. Oğlum hadi lan aşağı atla. Hangi kanal diyor? Kardeş aşağı atla. Atla. Video uzuyor. Arkadaş video uzuyor, aşağı atlar mısın canım benim? Ha, atladı helal. Gel. Yapacağız gel. Ulan bana kartopu atıyor. Kardeş o canımı götürmüyor benim. Lan arkada arkacı. Lan. Ya. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Daha çok böyle Minecraft videosu istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum atmayı, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.